Merhaba arkadaşlar, 24 Temmuz İstanbul yarış programı ile karşınızdayım. İstanbul'da 9 koşulu bir program mevcut. İkinci altılı ganyanı değerlendirmeye çalışacağım arkadaşlar sizlere. Altılı ganyanın ilk ayağında benim sizlere önereceğim 7 numaralı Sakal Aydın arkadaşlar. Pist ve mesafeyi değerlendirdiğimiz zaman Sakal Aydın'ın 1200 metre mesafede 1.18.21 ile koşuyu kazandığını görüyoruz. Dolayısıyla da yarın benim sizlere önereceğim 7 numaralı Sakal Aydın. Sonrasında siz istediğiniz atı yazabilirsiniz arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 4 yaş Arapların 1900 metre mesafeli çim yarışında arkadaşlar ben sizlere 4 numara Sarıdüz'ü önereceğim. Benim banko atım. Sonrasında istediğiniz atı yazabilirsiniz. Çim performansına baktığımız zaman Sarıdüz'ün tabeladan düşmediğini görüyorsunuz. Hatta ikiliden düşmediğini görüyorsunuz. Son koşusunda 9 boy startta kalınca bütün şansını yitirdi. Dolayısıyla yarın 4 numaralı Sarıdüz ikinci ayakta benim banko atım arkadaşlar. Performansını da şöyle sizlere gösterdiğimiz zaman tabeladan düşmediğini görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla da 2 numaralı, 4 numaralı Sarıdüz yarın için benim sizlere önereceğim banko at. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 4 numaralı Karkız ve 7 numaralı Olivia'nın yaptığı dereceler bu grup için yeterli. Sonrasında siz istediğiniz atı yatabilirsiniz arkadaşlar. Karkız'ın 1000 metre mesafede 58.86 ile ikinci olduğunu, Olivia'nın da yine 1000 metre mesafede 59.64 ile üçüncü olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla da Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 4 numaralı Karkız ile 7 numaralı Olivia'nın kapışması birinciyi belirler arkadaşlar. Benim sizlere önerdiğim atlar. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 4 numaralı Night Laterna, 2 numaralı Carrot ve 1 numaralı Şeker Hanım benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar. Ki 4 numaralı Light Laterna bir sene sonra aradan sonra koştuğu 2100 metre mesafeli koşuyu Müslüm Çelik'le 2.08.79'da kazanırken arkadaşlar formda olduğunu gösterdi. Yarın yine aynı jokey ile Müslüm Çelik ile start alıyor. Carrot'ın sentetik yarışlarından sonra çime çıkan Carrot'ın ise performansına baktığınız zaman arkadaşlar çimde 2200'de 2.16.28 ile birinci, 1900 çimde 1.57.43 ile 63 kiloyla birinci ve 2100 çimde 2.09.90 ile 58 kilo ile üçüncü olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla da Carrot yarın yine Akın Sözen ile start alacak. Koşuyu Light Laterna'dan çalmaya çalışacak arkadaşlar ki Şeker Hanım'a baktığınız zaman da önde çok boş kaldığı zaman son iki yarışını çimde kazanan Şeker Hanım 2100 çim 2.15.21 ile kazandı. Önde kendi temposunu kurduğu yarışlarda başarılı olan Şeker Hanım'ı da ayıramadığım için arkadaşlar 4 numaralı Light Laterna, 2 numaralı Carrot ve 1 numaralı Şeker Hanım benim sizlere <clears throat> önerdiğim atlar arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 2 numaralı Differente ve 4 numaralı Gypsy Girl ki 4 numaralı Gypsy Girl'ın son çim yarışını aldanmayın arkadaşlar. 2000 metre mesafe koşulan 2.07.20 ile ikinci oldu. Ve yine 2.08.69 ile ikinci olan Gypsy Girl acı sprintini son şeye Differente'ye geçiren Gypsy Girl bu sefer acı sprinti ile koşuyu kazanmaya çalışacak. Dolayısıyla da Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 4 numara Gypsy Girl ile 2 numara Differente benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar. 8 numaralı Only for Love'a dikkat arkadaşlar. Tercih her zaman sizin arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın son ayağında arkadaşlar ben sizlere 3 at önereceğim. Altılı Ganyan'ın son ayağında 12 pardon 11 numaralı Lazoğlu. Benim sizlere önereceğim ilk at. Samet Erkuş ile start olacak Lazoğlu. 2100 metre mesafeli koşu 2.25.82 ile 6. olduğu koşuda arkadaşlar. Bekir Güldür Güldür Bir Ömür Efes'li Karazeytin arkasından 6. oldu. Burada geçtiği atlara baktığınız zaman arkadaşlar İstan, Neşetim, Cesur Mirza gibi atları geçme başarısı gösterdi. Yarın İstan büyük ihtimalle Cesur Mirza ile birlikte AGF'de birinci at çıkacaktır arkadaşlar. O yüzden de 11 numaralı Lazoğlu'ma dikkat diyorum. Sonrasında benim size önereceğim 4 numaralı Cesur Mirza ki son 2000 sentetikte ve 2100 sentetikte koşuyu kazandı arkadaşlar. Ve bu Minhan yine 2100 sentetikte 2.26.33'te 3. olurken 2100 sentetikte de 2.27.82 ile Mert Ali Solmaz'da koşuyu kazanma başarısı gösterdi. Dolayısıyla Altılı Ganyan'ın son ayağında 11 numaralı Lazoğlu birinci atım, 4 numaralı Cesur Mirza ve 2 numaralı Büminhan'da rakipleri. Burada arkadaşlar 13 numaralı Makedon'a dikkat. Bursa'da da sizlere önerdim. Start sorunu var. Startta kalıyor ama starttan çıktığı gibi Makedon 30 lira ganyanla gelirse şaşırmam arkadaşlar. Kilosu müsait. Tek sıkıntısı startta kalması. Yani bir boy daha startta kalıp çıkıp gelse koşuyu kazanırsa şaşırmam. Dolayısıyla tercih her zaman sizin arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizleri sevindirirsiniz arkadaşlar. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun ve sizin yazdığınız atlar ganyan olsun arkadaşlar. İstanbul'da hepinize bol şanslar.